Arkadaş bir pubg Mobile oynadığımız kalmıştı. Onu da oynuyoruz ya. Gerçi pubg Mobile canlı yayınlar açmışlığım vardı ama yani ya bu kadar da düşülmez yani. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Böyle her yerden bir şeyler fışkırıyor böyle.
Başka bir şey mi fışkırttın?
O sensin de kardeşim yapacağım.
Sensin o kardeşim.
Sensin o kardeşim. Evet, rütbeli mi rütbesiz mi? Tabii ki. Pardon arkadaşlar, iftarımı açtım o yüzden. Rütbeli mi rütbesiz mi? Yani rütbeli bir insanım. Eren gel. Eren gel. Evet, oyunumuza girelim. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sınavlar vardı. Sınavlar bitti. Bir hafta sonra sınavlar başlayacak. Gene gideceğim. Ne anladım bu işten? Ben niye geldim o zaman? Çık kapat videoyu ama. Uy arkadaşlar nasıl yakışmış mı? Moda dergisinden fırlamış gibi.
Türkiye'de benim kadar şık giyinen.
Bu arada her iftardan 2 saat önce yayın açıyoruz. Katılmak isteyenler bildirimleri açarsa zaten görürler. Grubundan biri oyundan çıktı. Terbiyesiz adam, niye oyundan çıkıyorsun?
Bu çocukluğu yapmayın.
Allah Allah, oyundan çıkacaksan niye giriyorsun oyuna kardeşim?
Sensin o kardeşim.
Evet, nereye atlayalım? Ulan özlemişim oyunu be. Vay be. Eskiden ne yayınlarda oynardık be. Lan oğlum. Lan kimi takip ediyorum ben?
Bana bir 3-5 dakika müsaade edin çocuklar.
Kardeşim
Amına o.
Oğlum hakikaten ben bu skinle mi kaldım? Ben bunu yanlışlıkla almıştım. Hakikat koşma simülatörü oldu bu ya. Kardeşim ben araba ver bana. Ben gidiyorum. Aa, adam gördüm. Bak bak, botu görüyorsun değil mi? Bak. Bilgisayar PUBG'ne gelmişsiniz. Ay burada da varsınız. Abi bir gel gidin ya. Kurtulalım sizden ya.
Bir siktir git yarram.
Aha araba buldum. Yürü yürü yürü. Beni indirdikleri yere bak. Hastane indirdiler. Ben hasta değilim ki kardeşim.
Senin ağzını yüzünü sikerim.
Bizimkiler adam öldürüyor lan. Uy helal olsun lan size. Vallahi helal olsun. Hocam hadi ama eve gideceğiz ya.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Sokarım böyle oyna.
Sokarım borusuna sen.
Kardeşim bomboş koşarak mı oynayayım ya? Eğer istiyorsan oynarım öyle ama kimse izlemez. Lan şu üstümü değiştireyim. Dur dur üstümü değiştireyim. Lan değiştiremedim de. Hay anasının.
Hay anasını satayım ya.
Tövbe tövbe oğlum, bu oyuna ne oldu böyle ya? Yazık ya. PUBG dediğin ciddi bir oyundu. Ne yaptınız? Oyunun ağzına sıçmışsınız ya. İnsanın aklına PUBG deyince böyle gerçekçi oyun gelirdi. Kimin aklına öyle geliyorsa gerizekalıdır da. İntihar ediyorum.
Gidiyorum.
Evet. Sikerim beni takip ediyorsunuz.
Sikerim seni.
Pochinki'ye. Herkes beni takip ediyor. All come with me. Bak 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 bak, reddediyorlar. Heh, geberip gidin o anasının.
Anasını amındayım.
Ya ulan hakikat oyunun içine etmişler. Aynı. Atladım kardeşim. Sensin o kardeşim. Ne oluyor lan, Pochinki'nin içinden bir şeyler çıkıyor. Oğlum hakikaten bu oyunun içine sıçmışlar ya. Oğlum Pochinki'ye gelen yok.
Amına koyarım nasıl yok?
Sikerim. Aa ama yeter ya, böyle oyuna başlarım ben. Aa bu ne lan? Hakikaten Fortnite'e döndürmüşsünüz olayı be. Bu ne ya? Hakikat Allah sizi kah. PUBG Mobile'in de cenazesine helvasını yiyelim ya. Ha gördüm imleleri.
Vay orospu çocuğu.
Aa düştü. Kim düşürdü lan? Ya bizim eleman düşürmüş yaz. Ya Mert.
Mutant ne ya? Allah Allah, mutant şey değil mi? Şey. Aha bir tane adam gördüm. Çalacağım, çalacağım. Hayır.
Yapma Sinan abi, yapma.
Uy, çaldım be. Elinize vereyim o zaman.
Elimizde yok.
Bak bak botu görüyorsun abi, ben botlarla oynamak istemiyorum ya. Kardeşim ben KFC abim gibi oynamak istiyorum. Allah Allah, KFC abim ne güzel oynuyor değil mi ya?
Evet. Evet.
Allah Allah, adamın karşısında bir sürü adam geliyor bize öyle boktan ya kürek adam.
Oo, çok kritik.
Lan adam uçuyor lan.
Ağam eğlenir benim.
Bir aşağı in in, 2 dakika konuşalım sen de gel gel. Ya kardeşim millet bunu sahura kadar bunu mu oynuyor ya? Ben sahura kadar bunu oynarken bayılırım, uyurum ya. Uyur kalırım abi.
Abi.
Aha araba geliyor. Gel bana, gel bana, bana bana.
Gel hele gel gel.
Gel gel. Şerefsiz gel. Onu sik. Onu ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ölsene arkadaşım artık.
Gelsene.
Öl artık, öl. Öl lan artık. Ol ha sonunda be. Heh kardeşim ben böyle aksiyon istiyorum ya. Arabanın biraz ağzına sıçmışız galiba. 4 tane bombam var lan, bunları götüme mi sokayım? Neyse birilerini patlatırım. Ama bizim takım arkadaşlarımızdan.
Tabii.
Bana yan bakan varsa eğer patlatırız ya. Ya arkadaşlar neredeyiz?
Anasını.
Dağdayız, dağda. Bu ne? Ulan kıçımızı koruyacak bir tavamız bile yok ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi hakikat koşma kilometreymişsin. Allah senin.
Allah senin belanı versin.
Aha buraya Türk bayrağı mı dikmişler? Vay be, hate be. Lan Türk bayrağı değilmiş o. Ananı sikeyim. Ha! Koyayım nereden vurdun? Şerefsiz.
Şu Arapları, aa Türkmüş lan bu.
Ne diyorsun lan?
Böyle dalıp gitmelerin, son bakışıydım ya gözlerinin.
Oyunun ağzına sıçmışsınız ya. Ben Sanhok giriyorum kardeşim ya. Burada Cinki'yi atlayacağım kardeşim. Pochinki. Heh sonunda be, al işte. Oyun dediğim böyle olur kardeşim. Map dediğim böyle olur. Aha bootcamp'e de atıyor. Şöyle selamünaleyküm yazalım. Girdiğimiz ortama, her ortama selamünaleyküm yazarız biz. Eğer yazmazlarsa bak.
Nasıl alıyorum sizi ölüm listesine? Ananızı
Bootcamp'te hiçbir şey kalmayacak. Sürüp süpüreceğiz, hadi bakalım. Bak bak, oyun dediğim böyle olur kardeşim. Bak adamlar nasıl iniyor gördün mü? Gerçi bir tane adam iniyor gördüğüm kadarıyla ama. Lan oğlum lan. Amına koydum. Ya orası dur dur bir dur dur.
Doğru gittin bu hayatta ya.
Amına koyayım. Silah nereden buldun piç? Ben de burada silah yok ya. Yardım edin ne olur.
Ne olur ne olur.
Burada arkadaşınız ölüyor böyle, silah taşınız öldürüyor sizin. Siz hala orada şey yapıyorsunuz be. Ayıp be. Allah Allah.
Allah Allah.
Ya hepinizin ta...
Neyse sakinim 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 sakinim. Bu videoyu kalp krizi geçirmeden bitirmeye çalışacağım. Oo, kalıcı bir kıyafet seç diyor. Kardeşim kız değilim, o yüzden onu seçemiyorum. Arkadaş eskiden oyunları da hızlı bulurdu. Şimdi 2 dakikadır bekliyorum. Lan 3 dakika diyor, amına koydum. LoL mu oynuyorum ben ya? Hadi be oğlum, hadi bul oyun artık ya. Ay anasını satayım ya. Sırbistanlısı geldi, uluslararası geldi, Suriyelisi geldi, Türk'ü geldi, Lazı, Çerkez. Allah ne verdiyse geldi, helal olsun ya. Allah yar. Dedektif Onbaşı Ex Criminal maçı izliyormuş. Eyvallah hocam, eyvallah. Hocam eve gideceğiz ya. Lan ne oluyor lan? Lan niye atladık? Ya senin doğmuşunun Ya Pochinki'ye atlayacaktım ben.
Doğmamışsınız.
Kim niye buraya atlasın? Ben Pochinki'ye atlayacaktım ya. Bir siktir git ya. Heh, şimdi bak benim sözümü dinliyorsunuz. Vallahi götünüze dalar. Herkes beni takip edecek. Anladın mı?
Tabii efendim.
Hemen çabuk. Bu bir emirdir. Bu bir sultan fermanıdır. Ne diyorsun lan sen?
Ne anlatıyor hoca ya?
Aferin. Herkes beni takip ediyor. Aferin oğullarım. Ben Pochinki'ye atlayacağım arkadaş.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bundan kaçış yok. Allah ekber. Güdümlü füze gibi düşüyoruz. Hadi bakalım. Kim osuruyor lan?
Kim götümü elledi benim?
Kardeşim kıçını mikrofondan çekersen sevinirim. Kardeşim duymuyor musun beni? Salıyorsun, sıçıyorsun bari git başka yere sıç ya. Aa. Ya pompalıyı ne yapayım ben? Ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Allah ne verdiyse geziyorum artık. Allah kerim, Fatih Terim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam yok ya, adam yok ya.
Adam mısın Burak?
Lan, lan. Uy. Ölmedik. İyi iyi. Nasıl ölmez ya? Nasıl ölmeyiz oğlum?
Böyle dalıp gitmelerin son bakışıydım ya gözlerinin.
Ya biri orada sıçsın, ben burada arabadan düşeyim.